Gördüğünüz bu adam Kim Dotcom. Dünyanın en büyük dosya paylaşım sitesinin kurucusuydu. Milyonlara ulaştı. Öyle ki internet trafiğinin yüzde dördü onun kontrolündeydi. Bazıları için bir halk kahramanı, bazıları içinse dijital dünyanın en büyük suçlusu ya da müzisyen ya da politikacı. Fantastik bir multimilyarder, internet özgürlüğü savunucusu ya da pazarlama dehası. Belki sadece
I was a hacker.
bu, dijital özgürlüğü satarak dünya devlerini sarsan Dotcom'un internetin karanlık yıldızı olma yolundaki kaotik hikayesi. Onun hikayesi Almanya'nın kuzeyindeki Kiel'da başlıyor. O zamanlar adı Kim Schmitz'ti. Aslında çok huzurlu bir çocukluk dönemi olduğu söylenemez. Çünkü babasının ciddi bir alkol problemi vardı. Kim ise çoğu zaman bu gergin ev ortamından kaçmak için odasına kapanıyor ve bilgisayarıyla oyun oynuyordu. Ama bilgisayarların henüz yaygın olmadığı o dönemlerde oyunlar hem çok pahalı hem de bulunması zor şeylerdi. Oyunlara ulaşmanın en kolay ve ücretsiz yolu cracklemekten geçiyordu. Bu yöntemle lisans korumasını devre dışı bırakarak oyunları istediğiniz kadar oynayabiliyordunuz. İşte Kim'i erken yaşlarda yazılımla tanıştıran da bu oldu. Oyunları indirebileceği formlarda takılırken crack dosyalarını kendi başına nasıl yazacağını öğrenmişti. Ama oyunlara olan tutkusu sadece yazılım öğrenmesini sağlamakla da kalmadı. Zamanla internetin anonim dünyasında kendine bir çevre de edindi. Ama bu süreçte aile ortamında da işler karıştı. Anne ve babası boşandılar ve Kim eğitimini yatılı bir okulda bitirmek zorunda kaldı. Babasıyla bir daha hiç görüşmediler. Annesi ise geçimlerini sağlamak için bulaşıkçılık ve aşçılık yapıyordu. Ama ne kadar çabalasa da kazandığı para çoğu zaman yeterli olmuyordu. Kim en azından harçlığını kazanabilmek için okuldaki arkadaşlarına cracklediği oyunları satmaya başladı. Ve işleri hiç de fena değildi. Yalnızca harçlığını kazanmakla kalmayıp evin bütçesine de katkı sağlamaya başlamıştı. Hatta bu işini geliştirmeye de çalışıyordu. İnternet yaygınlaşmaya devam ederken bazı insanlar evlerinde küçük de olsa sunucular kurarak dosya paylaşıyor ve birbiriyle iletişim kuruyorlardı. Kim de tıpkı onlar gibi kendi sunucusunu kurup korsan oyunları ve yazılımları buradan paylaşmaya başladı. Böylece internet üzerinden ilk parasını da kazanmış oldu. Ama kurduğu server'ın tek getirisi bu cüzi miktardaki kazanç da değildi. Aynı zamanda Almanya'nın dijital yeraltı dünyasında adını duyurmuş, hızla büyüyen bir oluşumun parçası haline gelmişti. İnsanlar onu Kimble nickiyle tanıyor ve seviyordu. Çünkü sempatik ve zeki bir çocuktu. Yaşı küçük olmasına rağmen kendi sunucusunu yönetiyordu. Hackerlar Kim'i sanal ortamdaki küçük kardeşleri gibi görüyor, ona her konuda yardımcı oluyor ve merak ettiği her şeyi de öğretiyorlardı. Ama bu öğretilerle geçen yıllardan sonra Kim yirmi yaşına geldiğinde sınırları zorlamaya başladı.
Artık sadece oyunlarla yetinmiyordu. İnterneti insanların özel bilgilerine, kredi kartlarına ve hatta kimliklerine ulaşabileceği dev bir oyun alanı gibi görmeye başlamıştı. Sistemlere sızıyor, onlarca kişinin kimlik bilgilerini alıyor ve bu bilgileri para karşılığında satıyordu. Dijital yetenekleri sayesinde Kimble adını daha bilinir bir hale getirdi. Ama bu sefer yalnızca hacker çevrelerinde değil, resmi polis raporlarında da adı geçmeye başladı. Almanya'da çalıntı telefon kartlarıyla yasa dışı aramalar yaptığı, sahte kimlikler kullandığı ve büyük çaplı bir veri hırsızlığına karıştığı tespit edilince bin dokuz yüz doksan dört yılında gözaltına alındı. Kabarık suç dosyasına rağmen mahkemenin kararı büyük bir hapis cezası olmadı. Genç yaşı ve pişmanlığı göz önüne alınarak hükmün açıklanması ertelendi. Ama bu durum Kim için bir uyarı değil, adeta bir fırsat oldu. Çünkü yaşananlar medyanın dikkatini çekmişti. Dönemin gazeteleri onu bilgisayar dahisi ve siber suçların altın çocuğu manşetleriyle parlatıyordu. Röportajlar yapılıyor, sanki bir tür teknoloji dahisi gibi lanse ediliyordu. Kim de bu ilgiyi kusursuz bir reklama dönüştürdü. Kimble adını markalaştırmaya çalıştı. Kendisini bir rock yıldızı gibi pazarlıyordu. Hatta bu süreçte Citibank'ı hackleyip Greenpeace isimli çevreci bir sivil toplum kuruluşunun hesabına yirmi milyon dolar aktardığı iddia ediliyor. Ama hem banka hem de sivil toplum kuruluşu bu iddiaları yalanladı. Aslında o dönemde Citibank gerçekten de hacklenmişti. Ama bunu yapan Kim ya da diğer Alman hackerlar değil, Rus hackerlardı. Üstelik parayı da tahmin edebileceğiniz gibi çevreci bir gruba aktarmadılar. Aynı şekilde Kim'in NASA ve Pentagon'a sızdığı da konuşuluyordu. Evet, bu kurumlar da saldırıya uğramışlardı ama bu saldırıların arkasında da Kim yoktu. O dönemde NASA ve Pentagon'a sızanlar Karl Koch isimli bir hacker'ın liderlik ettiği başka bir Alman hacker grubu. Onların hikayesini de anlattım. Sovyet güçleri için çalışıyorlardı. İzlemek isterseniz video sonuna bir bağlantı eklerim. Bu arada yeri gelmişken keyif alıyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Ayrıca tüm yorumlarınızı da okuyup cevaplıyorum. Desteğiniz benim için çok önemli. Tüm bu söylentiler Kim için gerçekliğin ötesinde dikkat çekici bir reklamın parçasıydı. Çünkü Kim artık sistemin nasıl çalıştığını çözmüştü. Cezalardan nasıl kurtulacağını, kuralları nasıl esneteceğini ve algının yönetilmesi gereken en önemli unsur olduğunu öğrendi. Kimse farkında olmasa da bu söylentilerin her biri onun dijital imparatorluğu için birer tuğlaydı. Kim hakkında yapılan bu haberlerle ününü ikiye katladı. Artık sadece hacker camiasında değil, internette pek ilgisi olmayan insanlar arasında bile tanınıyordu. Belki de tanıdıklarını zannediyorlardı ama bir önemi yok. Çünkü Kim bu şöhreti karlı bir girişime dönüştürmek için hiç gecikmeden Data Protect isimli bir siber güvenlik şirketi kurdu. Mantık basit. Sizi hackerlardan en iyi kim koruyabilir?
Tabii ki en tehlikeli hacker. Yani Kim? Data Protect o dönem siber güvenlik alanında en çok kazanan şirketlerden biri haline geldi. Havayolu şirketlerinin siber güvenlik sözleşmelerini devralıyor, her bir kontrattan milyonlarca dolar kazanıyordu. Ama Kim iki bin yılında şirketin yüzde seksenini büyük bir servet karşılığında sattı. Çünkü dünya iletişim sektörünün zirvesindeydi ve Kim'in farklı girişim fikirleri vardı ve zamanının oldukça ötesinde fazlasıyla yenilikçi fikirlerdi. İki faktörlü kimlik doğrulama sisteminin yaygınlaşmasından yıllar önce ilk versiyonunu ortaya attı. Ayrıca araba içerisinden video konferans sağlayabilen modüller üzerine bir şirket projesi vardı. Piyasaya hiç sürülmediler ama Kim kendisi için bir prototip yapmıştı. Her ne kadar bu projeler piyasaya sürülmese de Kim iş dünyasının yükselen yıldızı olarak görülüyordu. İhtişamlı hayatını sosyal medyada sergilemekten hiç çekinmiyordu. Özel jetler, lüks arabalar, pahalı malikaneler hayatının bir parçası olmuştu. Ve iki bin beş yılında onu dünya çapında tanınır hale getiren o adımı attı. Mega Upload'u kurdu. MegaUpload ilk zamanlarında sadece bir dosya barındırma sitesiydi. Sistemi şaşırtıcı derecede basitlik üzerine kuruluydu. İnsanlar bu siteye paylaşmak istedikleri dosyaları yüklüyor, başkaları da o dosyaları indiriyordu. Hesap açmaya gerek yok, sadece linkler kullanılıyor. Ayrıca böyle bir hizmet veren ilk site de değildi. Ama buna rağmen o zamana kadarki en çok kullanıcıya ulaşan MegaUpload oldu. Çünkü tüm rakiplerinden daha fazla depolama alanı sunuyor ve kıyaslanamayacak kadar hızlı çalışıyordu. Şirketi hizmet kalitesi sayesinde kısa sürede çok kapsamlı bir hale geldi. Hatta bir dönem internet trafiğinin yüzde dördünü tek başına oluşturuyordu. Ama sunuculara yüklenen dosyaların büyük bir kısmı müzik albümleri, diziler ve sinema filmleri gibi telif hakkı koruması altındaki içeriklerdi. Yani MegaUpload milyonlarca insanın bedava içerik izlediği dev bir dijital korsanlık platformuna dönüşmüştü. YouTube'dan bile daha çok kullanılıyordu. O dönemin Spotify'ı ve Netflix'iydi. Kim'e sadece şöhret değil, akıl almaz bir servet kazandırdı. Mega Upload'ın reklam gelirleri ve premium üyelikleri sayesinde günde yüz binlerce dolar kazanıyordu. Ama Kim'in bu başarısı zamanla müzik ve film endüstrisinin geleceğini tehdit etmeye başladı. Para kazanamıyorlardı. Korsan içeriklere karşı savaş açtılar. Hatta eski zamanlarda filmlerden önce gösterilen bu F B I uyarısı o dönemde çıktı. Mega Upload'a karşı davalar açmaya başladılar. Yetkililer platformu ele geçirmeye, durdurmaya çalışıyordu ama Kim Schmitz'in yönettiği şirket aslında ona ait değildi. Resmi kayıtlara göre bu şirket Kim Tim Jim Wester adında bir Fin vatandaşına aitti. Adı kulağa çok uyduruk geliyor değil mi? Çünkü uydurma bir isim. Adamı bulamadılar çünkü öyle biri yoktu. Kim kendisini koruyabilmek için kökenlerinden yararlanarak böyle bir pasaport almıştı. Yaşanacakları öngörüp şirketi kullanmadığı bu pasaport üzerine kurmuştu. Ama Kim bu sırrı taşımaktan zamanla bıktı. iki bin on bir yılında Mega Upload'ın arkasındaki ismin kendisi olduğunu itiraf etti. Artık Kim Schmitz ya da Kimball değildi. Yeni adıyla Kim Dotcom.
Dünya gündeminin ortasına bomba gibi düştü. Çünkü o sadece bir girişimci değil, adını ve imajını pazarlayan küresel bir fenomendi. Yeni Zelanda'da deniz kenarındaki devasa lüks malikanesinde yaşıyordu. Partilerden, eğlencelerden arda kalan zamanlarında ise bambaşka bir hedefi vardı. Dünyanın en iyi Call of Duty oyuncusu olmak. Kim için işler muhteşemdi. Modern çağın imparatorluğuna sahipti. Ama fazla dikkat çekiyordu. Milyonlarca dolarlık serveti, devasa malikanesi, özel jetleri, partileri, sosyal medyada sergilediği hayat tarzı dikkat çekmenin ötesinde adeta kışkırtıcıydı. Özellikle de müzik ve film endüstrisinin devleri için. Çünkü Kim'in bu lüks hayatı onların kaybettiği telif gelirleriyle inşa ediliyordu. Amerikan Adalet Bakanlığı ve F B I, Kim Dotcom'un artık sadece bir dijital girişimci olmadığını, küresel bir korsanlık ağının lideri olduğunu ilan etti. Çok geçmeden iki bin on iki yılının Ocak ayında Yeni Zelanda polisiyle birlikte düzenledikleri dev bir operasyonla Kim Dotcom'un malikanesine baskın yaptılar. Silahlı timler, helikopterler, zırhlı araçlar sanki çok tehlikeli olan bir suç baronunun peşinde gibiydiler. Oysa içeride sadece sabah kahvaltısını yeni yapmış, Call of Duty oynayan bir adam vardı. F B I'ın talebiyle Yeni Zelanda polisi bir düzineden fazla ağır silahlı özel tim personeliyle Kim'in malikanesine daldı. Bu operasyona da Takedown adını verdiler. Yayından kaldırma operasyonu. İlk hedef evdeki sunucular ve hard disklerdi. Ardından garajdaki lüks arabaları çekildi. Banka hesapları donduruldu. Tüm mal varlığına el konuldu ve elbette MegaUpload kapatıldı. Muhtemelen hikayenin burada bittiğini düşünüyorsunuzdur. F B I baskını, helikopterler, dondurulan hesaplar hepsi final sahnesi gibi duruyor. Ama hiç de öyle değil. Çünkü Kim Dotcom yaşamak için Yeni Zelanda'yı seçerken sadece manzarasına değil, yasalarına da bakmıştı. Yeni Zelanda'nın yasaları kişisel mahremiyeti ve bireysel hakları son derece ciddiye alan medeni bir yapıya sahip. Polis Kim'in evini haftalar boyunca gizlice izledi ama bunu mahkeme kararı olmadan F B I'ın talebiyle yapmıştı. Üstelik baskın için gereken yasal şartların çoğu da yerine getirilmemişti. Bu yüzden polisin elde ettiği kayıtların tamamı yasa dışı sayıldı ve mahkemede kullanılamadılar. Ayrıca yapılan bu helikopterli operasyonda aşırı güç kullanımı nedeniyle tartışmalara yol açtı. Kim'in avukatları bu operasyonu hem usulsüzlükle hem de şov amaçlı olmakla suçladılar. Ve sonuç olarak Yeni Zelanda Mahkemesi baskının hukuksuz olduğuna karar verip Kim Dotcom'u ev hapsiyle serbest bıraktı. Neyse ki evi oldukça geniş, ardından kazandığı paraya kıyasla sembolik sayılabilecek bir para cezası ödemeye mahkum edildi. F B I için kopyalanan dijital verilerin büyük kısmı da kendisine iade edildi. Ama bu kararlar Amerika'yı tatmin etmedi. A B D, Kim Dotcom'un kendi topraklarında yargılanmasını istiyordu.
Yıllarca süren bürokratik görüşmelerin ardından iki bin yirmi dört yılının Ağustos ayında Yeni Zelanda Adalet Bakanı Kim Dotcom'un Amerika'ya iade edilmesine onay verdi. Ve tam bu kararın ardından Kim ciddi bir felç geçirdi. Durumu hayati tehlike taşıyordu. Uzun bir sessizliğin ardından aylar sonra X hesabından bu paylaşımı yaptı. İyileşme sürecinde olduğunu söyleyip sabır ve dua istedi. Umarım sağlığına kavuşur. Kim Dotcom internet dünyasında sadece tartışma yaratan bir figür değildi. Sıra dışı fikirleri olan ve cesur adımlarıyla dikkat çeken bir iş adamıydı. Kuralların sınırlarında yürüdü. Zaman zaman o sınırları aştı ama her zaman iz bıraktı. Dünya devlerini sarsan Kim Dotcom'un internetin karanlık yıldızı olma yolundaki kaotik hikayesini izlediniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.